Bak bir de bakıyor. Seni rezil nankör kedi seni. Gel buraya ulan.
Anne ne oluyor ya?
Ne istedin sen akvaryumdan ha?
Anne ne istiyorsun hayvandan?
Aç mı bırakıyoruz seni ulan?
Dur bir dakika ya. Bak baba bak, toplam kırk yedi prim mürettebatıyla ne yapacağını, nereye gireceğini şaşırdı kedi, gel.
Çık tut şunu.
Gel ablasının güzel kedisi gel.
Yüz verme şuna Sıdıka.
Ya
Baksana o canavar be, akvaryumu ne hale getirdi.
gel ablasının salak.
Çekil de iki tane çakayım şunun ağzına. Ah gitti. Ulan sen kimsin sen ha? Kimsin sen? İki tane kıçı kırık fare yakaladın diye ulan evin kralı mı sandın kendine?
Anne! Üf anne çok saçmasın ya. Yok yere hayvanın günahını alıp roman yazarı görmüş belediye başkanı muamelesi yapıyorsun.
Ne? Kız ne günahını alması ha? Ondan başka kim kıracak akvaryumu? Cinler periler bienal mi düzenledi evde? İyi saatte olsunlar küçük kurultay mı düzenliyor yoksa?
Dikkatle bakılırsa akvaryumumuzun isabet aldığı ortada anne. Hmm, herhalde yine dışarıdan serseri bir kurşun sekti.
Ay tabii ya. Ha, Saygınır'ın oğlu ilk dişini çıkardıydı.
Ne? Hı?
Babası sevinçten balkona çıkıp kurşun saçmasın diye olayı gizliyorlardı. Ay kesin öğrendi herif tabii. Ondan sonra da silahına davrandı. Olan bizim akvaryum oldu.
Akvaryum neyse de o küçük çocuğa acıyorum ben. Süt dişini çıkardı diye ateş açan bir babası var. Normal bir baba gider çocuğuna Intertoy'dan oyuncak filan alır. Ay kim bilir nasıl büyüyecek şimdi o çocuk ya. Korkudan öteki dişlerini bile çıkaramaz bence.
Kız Sıdıka, şeytan diyor ki şu silah manyağı kazmaların alayına birden sahte bir konvoy düzenle.
Hı.
Ha ne bileyim şöyle biri gol attı, bir şey oldu, düğün var, dernek var, söz kesildi falan diye böyle gaza getir.
Hı.
Tak konvoyun peşine İzmir'e kadar, İzmir'den denize dök anasını satayım. <laughs>
<laughs> Ha kapı çalıyor. Kesin karşıdaki manyak mermi çekirdeğini almaya gelmiştir. Cezası. Tüh. Kör olmayasıca. Ay çok sevindim kız seni gördüm Ezgi'si, hoş geldin. Nerelerdesin ya sen?
Şey diyeceğim Sıdıka, Safiye teyze evde değil mi?
Ay daha kapıdayken Safiye teyzeni soruyorsun ha? Ne diyeyim, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Ciddiyim kızım. Bir şey söyleyeceğim kendilerine. E, merhaba Safiye teyze. Şey biraz sonra annem size telefon edecek de onu söyleyecektim.
Dur kızım dur. Aa, hemen girer girmez çullanma insanın üstüne, hem ne dediğini de ben anlamadım. Aa, madem annen telefonda söyleyeceğini söyleseydi, hay ne diye bir de seni yolladı?
Aa, biz artık senin odana gidelim Sıdıka.
Tamam. Aa, ne oluyor Ezgisu ya? Görevimiz tehlike filmi gibi. Niye anne telefona talimat veriyor?
Annem bu gece kalmam için sizden izin isteyecek.
Ciddi misin? Ay.
Evet. Ay bizim ev yumurtlamak için sahile inen kaplumbağa sürüsü gibi akraba kaynıyor. Düğün mü varmış neymiş, herkes bizde. Ben de fırsat bu fırsat dedim ve sizde kalmak istedim.
Ama ya annem kalman için izin vermezse?
Ay merak etme sen ya, annem ne yapar ne eder izin alır nasıl olsa.
Hı. Tabii tabii. E doğru, ne de olsa komşuyuz. Evet, onlar da çocukluk arkadaşı. Hı? İyi. Ne yapalım, kalsın bari bir gece. Hayır, bizim yatak kapasitemiz çok sınırlı ama artık kediyle beraber yatarlar.
Ah, iyi ki size gelmişim Sıdıka ya. <laughs> Şu anda Erim salağı herhalde kıskançlıktan çatır çatır çatlıyordur.
O kim kız?
<laughs> Erim mi?
Ha.
Aa, şu sıralar takıldığım çocuk. Habire evden arıyordur. Annem de yok dedikçe çatlar. Kim bilir ne zannediyordur salak.
Ay yazık çocuğa ya. Keşke annen söyleseydi bizde olduğunu.
Aa, ne yazığı Sıdıka ya, boş ver. Hmm. Hem ben onu Kaan'ı kıskandırmak için tutuyorum.
Kaan mı? Ne yani? Bir de Kaan diye bir çocukla mı çıkıyorsun?
Ay, ay hamamcılar odası film seyreder gibi bakmasana Sıdıka ya. Ay ne var bunda? Hem ben Kaan'ı istiyorum. E, Erim olunca da Kaan'ı parmağımda oynatmak daha kolay oluyor. İkisi birbirini acayip kıskanıyor.
Yani kusura bakma Ezgisu ama seninkisi gönül değil daha ziyade çamaşır sepeti. Acık ölçülü ol kızım.
Yok kız. Biraz burnu sürtsün döneceğim o çocuğa. Hatta belki ikisine birden dönerim. Ya da üçüncü birini bulurum.
Ah, ah.
Aman be aman. İşin yoksa bir de elin küçük kaltağını zapt et. Aman cezası. Anası bile baş edememiş ki. Bir de tutup bize yolluyor.
Sıdıka, bu Erim mahvolmuştur şimdi.
Hmm.
Kesin kendini Türk barmenlerine emanet etmiştir. Lıkır lıkır içiyordur. <laughs> Gidip bir görmek lazım.
Hop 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 hop. Yok öyle barlara falan gitmek ha. Ağır ol bakalım.
Ay yok kız. Öylesine söyledim ben bunları. Hem zaten ben bu akşam evde oturmak istiyorum. Değişiklik olur biliyor musun? Sıdıka, siz akşamları nasıl yaşıyorsunuz?
Ha. Ee, ne bileyim televizyon falan seyrediyoruz işte.
Gerçekten mi?
Ne demek gerçekten mi?
Ay mısır falan da patlatıyor musunuz? <laughs> Çok hoş ya. Ay, iyi ki getirmişim ben bunları. Akşam sobanın üstüne koyalım mı bunları Sıdıka? Ay bizim ev kaloriferli olduğu için hiç bilmiyorum ben bu duyguyu.
Yoklama var. Hadi bakalım gelin buraya.
Ay anne ne oluyor öyle Ramazan davulcusu gibi ya?
Bundan böyle her saat başı buraya imza atacaksınız. Böylece ortadan kaybolmak yok ya.
Aa çok enteresan. Bu bir Sinop adeti değil mi Sıdıka?
Ha tabii. Sinop Yarı Açık Cezaevinde de buna benzer uygulamalar yapıyorlardır.
Bana bak hadi bakayım at. Hı. Sahte imza atmıyorsun değil mi oraya ha? Sonra imzanı falan değiştirme numarası yok.
Anne boşuna panik yapıyorsun ya. Ezgisu bize evde oturmaya gelmiş.
Ee beni ilgilendirmiyor Sıdıka. Hadi sen şuraya at bakayım. Hı.
Ya,
Hadi sene kızım atsana imzanı.
ya bir dakika anne ya, benim imzam yok ki, düşünüyorum.
Ne demek Sıdıka benim imzam yok ki?
Ya bugüne kadar hiç imza atmam gerekmemişti, anlıyor musun? Ben de şimdi fark ettim.
Allah Allah! Ay buzdolabına kefil olmuyorsun ki. At bir şeyler canım.
İyi.
Heh, üf, tamam. Heh. Bir saat sonra öbür imza için tekrar görüşürüz. Hı? <laughs>